Merhaba arkadaşlar. Ee, bu hadiste aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Hazreti Muhammed bir keresinde müflis kimdir bilir misiniz diye sorar. Sahabe bizim aramızda müflis parası ve eşyası olmayan kimsedir diye karşılık verince şöyle buyurur. Benim ümmetimden müflis o kimsedir ki kıyamet gününde namaz, oruç ve zekat gibi ibadetlerin sevabıyla gelmiş ancak şunu sövmüş, buna iftirada bulunmuş, ötekinin malını yemiş, berikinin kanını dökmüş, diğerini de dövmüştür. Bu nedenle hesap gününde hakkında gir, hakkına girdiği kimselere onun iyiliklerinden alınıp dağıtılır. Eğer yaptığı iyilikleri kötülüklerinin cezasını karşılamaya yetmezse hak sahiplerinin günahlarından alınarak onun üzerine yüklenir. Sonra da günahkar bir kimse olarak cehenneme atılır. İşte asıl müflis bu kişidir. Şimdi e, hadisin geneline baktığımız zaman arkadaşlar sonlara doğru e, şurada evet ibadetlerini yapıyor. Namaz, oruç, hac, zekat gibi ibadetlerini yapıyor. Sevabıyla geliyor. Fakat insanların hakkına giriyor. Ne gibi? Onlara sövüyor, e, iftirada bulunuyor, ötekinin malını yiyor, berikinin kanını döküyor, diğerini dövüyor. Burada zaten e, insanların hakkına girdiğini görebiliyoruz ve bu nedenle hesap günde hakkına girdiği kimseler de onun iyiliklerinden alınıp dağıtılır. Burada bir kul hakkından bahsedebiliriz. A şıkkına baktığımız zaman yararsız işlerden kaçınma. Böyle bir şey yok. Ee, B. Kul hakkından uzak durma. Bu bir kalsın. Hatalarından ders çıkarma. Bunu da çıkaramayız. Bolluk ve bollukta ve darlıkta infak etme. Bu da yok. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız B şıkkı. Kul hakkında uzak durma.